Abla şuraya geçin, kayıt yapın.
Batman Umut Kervanı olarak yılın 12 ayı ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını, mağdurların, yetimlerin ihtiyaçlarını gidermeye dönük faaliyetler, insani yardım amaçlı faaliyetler yürütmekteyiz. Giyim yardımlarını yılın 3 döneminde gerçekleştiriyoruz. Ramazan Bayramı'nda, Kurban Bayramı'nda, bir de kış sezonunun başında. Bugün işte o kış sezonu giyim yardımımızı gerçekleştiriyoruz. Yetimin, mağdurun yüreğine dokunma fırsatı elde ediyoruz. Onların yürekleri güldükçe biz de mutlu oluyoruz.